Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda YİĞİTTEKİN. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün gene Çubuk'tayız. Kameramanın arkasında Ali Akbay sıfır altı var. Muhteşem balıkçı. Çek bakayım şöyle çubuğu bir.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün bayağı da video çekmiyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Çubuğu da seviyorlar. Biraz tanıtacağız. Yeni şeyler geldi. A V M falan açılıyor.
Evet arkadaşlar.
Migros geliyor. Kusura bakmayın, mikrofon olmadığından bağırıyorum.
Arkadaşlar.
Ali sana bırakın söyle.
Arkadaşlar biliyorsunuz burada bir videomuz vardı. Katlama koy koyuyorum şu an o videoya. Oraya bir ekran geldi arkadaşlar şöyle.
Buraya şöyle bir ekran gel arkadaşlar.
Engelli vatandaşlarımız için.
Burada şarj aleti uçları falan var arkadaşlar. Aynı zamanda telefonu şarj edebiliyorsun.
Üç tane adaptör.
Ben ne yaparım biliyor musun? Çek beni. Ben buraya oturağımı koyarım. Oturağı eklerim buraya. Oturağı koyarım. Elime de kolamı alırım. Burada da telefonumu oynarım.
Engelli vatandaşlarımız hem burada şeylerini elektrik sandalye şarj ederken hem de buradan telefonla oynayabilirler.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir gezinti yapacağız. Çubuk nasıl bir yer? Şimdi çubuğun alanı böyle. Şöyle komple. Çubuğun turşusu meşhur.
Çubuk, tuşu, en ünlü tuşu benli.
Evet böyle arkadaşlar. Şimdi çubuk deyince işte en kalabalık meydanı bura, öyle değil mi?
Evet arkadaşlar kalp. Size kalp atmayı unutmayın ama like atmayı unutmayın.
Aynen öyle. Dur dur bakayım bir.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, köprü başına geldik. Muhteşem yer. Mesela çubuk otobüsüne Ankara'dan binince, abi ben köprü başına ineceğim deyince seni burada indir köprü başında. Burada işte böyle çay, yani suyu bazen çekiyorlar. Gel gidelim.
Arkadaşlar bakın önce bunlar böyle böyle yapıldı. Şu köprü yapıldığı için.
Ondan sonra arkadaşlar gördüğün gibi burada muhteşem çay ocakları. Biraz sonra oraya da geçeceğiz. Dur dur bakayım.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bizim çarşıdaki camimiz Mevlana Camii diye geçiyor. Burada bayağı anılarımız oldu. Burada Cevher diye bir market vardı arkadaşlar. Şimdi yağmur burası oldu, öyle değil mi?
Evet. Mevlana Şubesi.
Mevlana Şubesi. Bakalım böyle size bir yani çubuk gezisi yapmak istedik. Ezan okunuyor şimdi de. Arkamızda da Çubuk Belediyesi çalışıyor, bir bakalım şöyle.
Baki Demirbaş'a buradan selamlar.
Gidelim bakalım. Yani çubuğu seviyorum yani. İnsan burada mutlu oluyor. Ondan sonra şöyle söyleyeyim. Benim dedemgil tarımcılıkla uğraşıyor, öyle değil mi?
Evet.
Bak burada da çalışıyor Çubuk Belediyesi.
Evet arkadaşlar kaldırımlar yeniliyorlar.
Şurada köprü yapılıyor. Yeni köprüyü de gösteririz.
Yeni köprü yapıldı.
Yapıldı mı?
Evet.
Eski köprü şöyle bir çek.
Normal. Klasik köprü bildiğimiz.
Bayağı açılmış. Şimdi arkadaşlar eski köprü var ya, eskiye benziyor. Oradan geçeceğiz. Size de bir göstermek istedik.
Ama eski köprüden de şuradan dolaşıyoruz, yeni köprüye geçiyoruz.
Durdurdun mu?
Hayır.
Durdur. Evet arkadaşlar burada da köprü değil.
Kayıt.
Kaç kere indim ben buraya. Şimdi inmeyeyim. Üstüm temiz. Çek bakalım. Yeni köprü karşısı.
Yeni köprü arkadaşlar şu an.
Şu parmağımın olduğu yer arkadaşlar bakın. Şimdi oraya gidiyoruz arkadaşlar.
Hayır nereye? Şuradan gidelim.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, yeni köprü böyle. Önce buradaki önce köprü böyle demirde falan da ama şimdi araba geçmesi için de böyle geniş yapmışlar. Gel bakalım. Burada biraz yakınlaşın kameramanım. Buradaki burada aynı zamanda böyle ışık yapmışlar. Betonla yani. Köprü beton arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Bims'ten.
Bir aynı zamanda ışık yapmışlar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, gece yanması için.
Dur dur. Evet arkadaşlar, burada Çubuk Belediyesi'nin şeyi köprü böyle gördüğünüz gibi.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, köprüyü çektik. Biraz böyle gezinti yapmak istedim. Burada böyle şey gördüğünüz gibi yeni dükkanlar yapılıyor arkadaşlar. Burada devasa bir A V M. Zoomlamadan iyi bir çek gördüğün gibi. Ya A V M yapılıyor diyorlar. İşte sana size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gratismiş. Ondan sonra böyle Migros tarzı. Ya A V M açılacak tavsiyeler açılıyor. Bilmiyorum gerek var mı?
Arkadaşlar bir, bir buçuk senedir bu inşaatla uğraşıyor.
Gel şöyle inşaatı yakından bir bakalım. Göz atalım. Ya bayağı bir burası.
Arkadaşlar gene altlarında merdivenler, asansörler.
Tabi açılırsa burada da video çekeriz.
He, evet.
Gizlice. Öyle mi?
Evet.
Burada harika videolar gelecek. Yapılsın. Ama biraz zor tabi. Yani bayağı büyük bir arazisi var.
Aynen arkadaşlar.
Buralar çok önce de eski gecekonduydu arkadaşlar. Ondan sonra böyle olmaya başladı.
Sonra yıktılar. Arkadaşlar bakın inşaatın içinde köpek var, gizli çekelim.
Evet, şu an inşaatın içinde köpek var arkadaşlar. Bayağı büyük bir çek Ali Baba çek.
Aynen arkadaşlar bayağı var. Büyük.
Migros açılıyor şuraya bir gezelim.
Migros'un tabelası arkadaşlar.
Biz de sizin için taşın toprağın içini geziyoruz. Sizi eğlendirmek için.
Bakın arkadaşlar.
Bizim de hoşumuza gidiyor arkadaşlar, öyle değil mi?
Evet.
Yani
Arkadaşlar bakın A V M çıkışlar falan şuradan merdivenlerden. Bakın şöyle.
buralar dükkan muhtemelen size şöyle söyleyeyim, şu yandan falan da şuraya Migros açılıyor bakın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Migros.
Bakın arkadaşlar, buluşmaya çok az kaldı diyor. Ya tahminen bir aya açılır gibi geliyor bana.
Abi bir ay açılmaz daha.
Şöyle küçük reis.
Bir içine girelim. Arkadaşlar.
Şöyle bakalım.
Dikkat et. Arkadaşlar A V M bayağı büyük olacak. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi.
Boş olduğu için de yankı yapıyor.
Evet.
Şimdi burada Ali'ye veriyorum, Ali.
Bakın arkadaşlar doğalgaz boruları.
Burada Ali'ye veriyorum, Ali konuşsun arkadaşlar.
Arkadaşlar A V M'nin içindeyiz şu an. Şöyle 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 gel gidelim. Gel abi. A V M'miz böyle. Yukarı katları.
Biraz ses konuş.
Arkadaşlar A V M'nin şimdi burada yukarı katları. A V M çok büyük bir A V M olacak. Buraya gezi turu yaparız eğer açılırsa. Daha arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar doğalgaz boruları galiba.
Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz merdivenden şuradan bir çıkalım.
Bakın.
Gelin.
Arkadaşlar ah.
Arkadaşlar biri geliyor da hızlı hızlı bir çıkalım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biri geliyor da hızlı hızlı bir çıkalım. Arkadaşlar, arkadaşlar biri geldi de şu an aşağıda, öyle değil mi? Şu an aşağıda, biz de şu an şu an üstteyiz arkadaşlar. Şöyle.
Bakın arkadaşlar. Sizin için nerelerde geziyoruz? Arkadaşlar acayip oldu. Yemin ediyorum şaka yapmıyorum. Arkadaşlar şu an yukarıdayız. Yani aşağıda, aşağıda sessiz girdiğimizde birileri var ama kim olduğunu bilmiyoruz. Adam gelin buraya dedi, bizi buraya kaçtı. Buradan nasıl ineceğiz?
Arkadaşlar şuradan kaçacağız. Gördüğünüz gibi şu açık.
Evet evet evet.
Dikkat et düşme.
Şimdi arkadaşlar. Ali sendeydi.
Arkadaşlar burada şey tel takılacak.
Aşağısı böyle. Şimdi şuradan bir inelim. Adam gitmiş arkadaşlar. Şu an konuşabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Sıkıntı yok yani. Bomboş arkadaşlar, bomboş. Anlatmayı sen ne varsa içini dök baba.
Arkadaşlar gel gel hemen gel. Bu ne ya? İnşaat daha bitmeye nasıl bitirmişler bu arada. Böyle bir şey olur mu ya?
Resim burada akın. Burası böyle değişik bir yer. Hiçbir bilmiyoruz. Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Yapılamıyor bu.
Yani bu hoş bir şey olmamış değil mi Ali?
Evet arkadaşlar.
Şimdi diğer dükkanlara bakalım arkadaşlar. Hayır.
Arkadaşlar şimdi gel.
Var var.
Arkadaşlar şimdi geldik. Yan tarafın diğer tarafına geldik.
Yan tarafın burası arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar bakın bunlar da sıcak ısı yalıtım malzemesi.
Bunlar aynı zamanda akvaryum altına da konuluyor.
Evet arkadaşlar.
Kapak yoksa.
Onlar büyük olanları.
Şu an inşaatta geziyoruz bakın arkadaşlar.
Böyle tamam.
Diğer videolarda buralarda çektiydik. Kimse yok arkadaşlar. Çubuk bizim öyle değil mi Ali?
Evet arkadaşlar şöyle.
Allah beton atılmış.
Arkadaşlar böyle beton atılıp çıkmayalım.
Yok kuru kuru gel.
Bu mu? Tamam.
Kurumuş. Beni şimdi şurada çek tamam mı?
Kayıt arkadaşlar arkadaşlar şuraya şuradan gitti.
Şu an gittim ama sen gelme Ali'cim.
Tamam ben gelmem.
Size tanıtmak için geldim. Zaten geniş olmasa,
Arkadaşlar şurada da bir videomuz vardı bitirdiğimiz.
geniş olmasa gelmez arkadaşlar. Şöyle belediye de çek.
Çubuk Belediyesi.
Aşağıda da belediyenin orada son veririz arkadaşlar videoyu. Belki
Çekelim. Yan tarafı da çekeriz arkadaşlar belki.
Yan tarafta çekeceğiz. Yani size çubuğu gezdirmek istedik. Şimdi durduk.
Tamam kayıt.
Evet arkadaşlar buraya giremeyeceğiz. Şurada asansör girişi. Muhtemelen girişi bura olacak A V M'nin. Yukarı neden çıkacağımı çıkamadığımızı anlatacağım.
Arkadaşlar şuraya.
Çünkü yukarıda gizlice baktığımıza göre işçiler var.
Şu gördüm.
Demin de bize işçiler bağırdı herhalde. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Lan köpek mi?
Arkadaşlar köpekten zor kaçtı. Kusura bakmayın. Biraz heyecanlı bir video oldu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ali'nin kanalını da aşağıya ekleyeceğim.
Kalpta var.
Ertan abi falan herkese drak var ise Hakkı Hoca falan selamlar. Ee, ondan sonra tüm balık sevenlerin hepsine selamlar. Kerem abi, Oğuz abi falan. Güzel bir video oldu. Son kez arkaya bir çek Ali. Şu koca A V M'yi.
Şurada işçiler var arkadaşlar.
Ee, ondan sonra arkadaşlar videolarda gelmeye devam edecek. Bu videonun montajı bitince bu da gelir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ali'nin kanalına ekleyeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.